Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere harika bir patatesli sucuklu omlet tarifi paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle iki yumurtayı çırparak başlıyoruz. Daha sonra pul biber, kekik, tuz olan baharat karışımımızı yumurtamıza ekliyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz. Ben haşlanmış patates kullandım. Dünden kalan patateslerim vardı. Ama siz isterseniz direkt patatesleri de kızartabilirsiniz. Patateslerimiz kızarmaya başlayınca sucuklarımızı ekliyoruz. İyice kızartıyoruz. Kızaran patates ve sucuklarımızın üzerine yumurtamızı eşit bir şekilde döküyoruz. Yumurtalarımız piştikten sonra kaşar rendelerimizi üzerine ekliyoruz. Ve ağzını kapatıp birkaç dakikada kaşarlarımızın erimesini bekliyoruz. Tarifim bu kadar basitti. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup zile basmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.